Bugünkü dersimiz Türkçe. Konumuz sözcükler arası anlam ilişkileri. Ee, başlayalım mı Fatih'ciğim?
Başlayalım.
Ee, başlamadan önce e, biliyorsun e, bir part çekmiş olduk. Yani bir e, işte Türkçeden başlayıp e, din bilgisine kadar devam eden derslerimizi sıra sıra çektik. Bu ikinci partimiz oluyor. E, o yüzden istersen yani Türkçe dersini ilk e, gün işlediğimiz için, birinci e, bölümde işlediğimiz için bayağı bir zaman geçti. Çok kısa bir e, tekrar yapalım.
Tamam.
Ondan sonra devam edelim. Sözcük nedir de- demiştik. Hani hep bir e, derslerin ilk anlamını söylüyorduk ya, sözcük nedir?
Evet.
E, çok kısa bir hatırlatma yapalım istersen. E, sözcük anlam taşıyan en küçük e, dil birimidir.
En küçük dil birimi.
Evet.
İyiymiş.
Yani sözcük olmadan cümle olmaz. Cümle olmadan paragraf olmaz. O halde diyebiliriz ki sözcük olmadan dil olmaz. Şey gibi bu. İşte su, su nerede inek içti, inek nerede dağa kaçtı, dağ nerede <laughs> yandı bitti kül oldu.
Ha, evet, onun gibi.
Yani e, sözcüğü illaki bulmamız, bilmemiz ve kullanmamız gerekiyor.
Evet.
E, bir sözcük kullandığı cümleye çeşitli anlamlar katar. Yani tek bir anlam katmaz, değil mi?
Hı hı.
E, sözcükler arası anlam ilişkileri konusu da buradan geliyor yani.
Evet.
E, sözcüklerin anlamını görebilmek için de kullandığı söz grubuna ve cümleye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kısacası bir sözcük gerçek anlamının yanında başka anlamları da olabilir.
Hı hı. Evet.
E, onları görmüştük. E, sözcükte anlam aynı zamanda kelimede anlam demek zaten. Hani sözcük kelime eş anlamlı sözcükler biliyorsun. E, bir de şöyle bir şey var. Bu konu çok önemli bir konu. Bu sözcük konusunu, sözcükte anlam konusunu iyice idrak ettiğimizde e, sınavlarımızdaki çoğu soruda bu konunun temeliyle alakalı oluyor. Yani bu konuyu ne kadar iyi kavrarsak diğer soruları da o şekilde daha iyi yaparız. Kısa bir e, şey yapalım demiştik. Tekrar edelim demiştik. Sözcükte anlam özellikleri vardı. Kısaca geçiyoruz. Neydi? Gerçek anlam, yan anlam, anlam ve terim anlamıydı.
Yan anlam, mecaz anlam, terim anlam.
Ee, şimdi Fatih'ciğim, e, bu sefer böyle e, teorik olarak değil de örneklerle açıklayalım istiyorum. Mesela sen oku birinci cümleyi burada.
Okuyorum. Kuş kanatlarını kısıp yere doğru süzüldü.
E, burada e, birinci cümlede işte Fatih'in okuduğu kuş kanatlarını kısıp yere doğru süzüldü cümlesinde neyi? Gerçekten kuşlarda ve böceklerde uçmayı sağlayan organ. Yani gerçek anlamı gösteriyor bize, değil mi? İlk temel anlamını söylüyor yani. Hani ilk kanat dediğin zaman aklına ne geliyor? Aklımıza ve sözcükte ilk karşımıza çıkan anlam diye gerçek anlam. Geçen ders görmüştük. Yani burada gerçek anlamı veriyor. Peki ikincisi, ikinci cümleyi oku istersen.
Uçağın kanatlarından birisinde arıza varmış.
Evet, burada e, bak gerçek anlam değil, daha çok e, bir, bir uçağın havada durmasını sağlayan taşıyıcı yüzeyden bahsediliyor, değil mi?
Evet.
Evet. E, diğer üçüncü cümleyi oku istersen.
Üçüncü cümle hmm, orada. O hep dedesinin kanatları altında yaşardı.
Burada da neyi söylüyor? Bir kişinin bir başkasının koruması altında yaşamı, yaşamını sürdürmesi için kullanılmış.
Evet.
Bak yani bir kanat sözcüğü ne kadar farklı anlamlarda kullanılıyor. E, <clears throat> diğer cümleyi oku istersen.
Trene yetişemezsek yandık.
Evet, bu cümlede de mahvolmak anlamında. O mahvolduk, ne yapacağız gibilerinden. Peki ikinci, evet.
Ama mecaz değil mi? Hı.
İkinci cümle.
Bütün gün güneş, güneşte beklemekten kolları yanmış.
Burada da e, bir vücudun bir yanını yara almak, kızarmak anlamında kullanılıyor. E, üçüncüsünü oku.
Otobüse yetişemezsek biletimiz yanar.
Burada da geçersiz olur, değil mi? Bilet geçersiz olur otobüse yetişemezsek, ondan bahsediyor.
Hı hı.
E, dördüncüsünü oku.
Dünkü yangından binanın büyük bir kısmı yanmış.
Burada da e, ışı ve ışık yakarak kül durumuna geçip yok olmak anlamında kullanıyor. Bu şekilde gerçek anlamı bir tane e, örnek vereyim. E, evet, oku.
Ben okuyabilir miyim? Arabamız yolda arızalanmıştı. Yardım edememiş.
Evet, burada evet.
Yardım beklemiştik.
Burada ne diyor? Karada insan ve hayvanların geçmesi için açılan ve kendi kendine oluşmuş yürümeye uygun yer. Yani gerçek anlamda kullanılmış. Bir tane e, ma, ma, mesela Fatih için masanın gözü. Masanın gözü yan anlam, değil mi?
Evet.
Masanın gerçekten bir gözü yok.
Yok.
Ama insanın e, gözüne e, hitaben e, ondan anımsa, anımsatarak işte çekmecesine masanın gözü diyoruz. E, bir işin daha kolay bir yolu mutlaka, bu işin daha kolay bir yolu mutlaka vardır. E, Yol sözcüğü burada mecaz anlamda, yöntem anlamında kullanılmış. Mesela biraz önceki karadaki yol anlamında kullanılmamış, değil mi?
Hı hı. Evet.
Terim anlamları zaten biliyorduk. Hani söylemiştik. Matematik terim anlamlarını istersen söyleyelim. Açı, sayı, üçgen, karekök ve bunun gibi. Ee, evet, şimdi geldik asıl konumuza, söz, sözcükler arası anlam ilişkilerine.
Hı hı.
Sözcükler arası anlam ilişkilerinde de eş anlamlı sözcükler, zıt, zıt karşıt anlamlı sözcükler e, vardır.
Evet.
Eş sesli, sesteş sözcükler vardır.
Hı hı.
E, ve genel ve özel anlamlı sözcükler vardır. Nitel ve nicel anlamlı sözcükler vardır. Bir de somut ve soyut anlamlı sözcükler vardır.
Çok varmış.
Bayağı bir konumuz var.
Evet.
Evet. O zaman e, eş, eş anlamlı sözcükler ne anlama geliyor? Ben onu bir e, anlatayım. Eş anlamlı kelimelerin aynı anlama gelmesini ifade ediyor. Aynı varlığı ya da kavramı karşılayan sözcüklere eş anlamlı sözcükler deniyor. Eş anlamlı sözcüklerin yazılış ve okunuşları farklı olduğu halde anlamları aynı.
Hı hı.
Yazılışları ve okunuşları farklı. Mesela e, iki tane örnek verelim istersen. Öykü. Öykünün eş anlamlısı nedir?
Hikaye.
Evet. Biraz daha sesli anlatalım ben hikaye.
Hikaye.
Anının eş anlamlısı?
Hatıra.
Evet. Bu kadar.
Güzel.
Zıt karşıt anlamlı sözcükler nedir? Onu ben bir e, okuyayım.
Oku.
Birbiriyle karşıt kavramları karşılayan sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir. Zıt anlamlı sözcükler nesne, durum, görev, iş, nitelik, hareket gibi türlü yönlerden birbirine karşı durumları ifade ediyor. Mesela bundan da iki tane örnek verelim. Ee, çok e, temel bir örnek. Sıcak.
Soğuk.
Evet. Dar.
Dar. Geniş.
Evet.
Ha, aklıma gelmedi benim.
Peki burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. O da şu. Mesela bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değildir.
Hı hı.
Mesela her sözcüğün zıt anlamlısı da yoktur.
Olumlu olumsuz gibi mi bu?
Eş... Evet, mesela şimdi mesela e, dar söz dar sözcüğünün zıt anlamlısı geniş ya. Dar sözcüğünün zıt anlamlısı dar değil olabilir mi? Olmaz.
Yok.
O şekilde.
Zengin zengin değil gibi.
Evet. Eş sesli, sesteş sözcükler ise yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcükler. Eş sesli sözcükler birbiriyle ilgisiz apayrı sözcüklerdir. Benzerlik sadece aynı sesten oluşmuş olmalı, olmalıdır. Bunu şöyle bir örnek diyelim.
Bir de bunun eş anlamlısı ses, sesteş değil mi?
Eş sesli, sesteş, evet.
Ha, hı.
Ee, mesela zıt anlamlı sözcüklerin zıtın da e, şeyi e, eş anlamlısı karşıt. Yani sorularda karşıt anlamlı diye çıkabilir. Sesteş anlamlı diye çıkabilir. Ee, onlara da dikkat etmek gerekiyor. İyi bir hususa denk geldin. Teşekkür ederiz verdiğin katkıdan dolayı.
<laughs>
En sevdiğim mevsim yazdı.
Annesine mektup yazdı. Burada en sevdiğim mevsim yazdı derken neden bahsediyor? Bir mevsimin adından değil mi?
Ya. Hı hı.
Yaz mevsiminden. Peki annesine mektup yazdı da ne demek istiyor? Yani ya, ya, yazı yazmak.
Yazı yazmak.
Ee, yazılış ve okunuşları küçük de olsa birbirinden farklı bulunan sözcükler sesteş değildir Fatih. Mesela kar e, yağış şekli değil mi? Hani e, yağıyor, kar yağıyor, dolu yağıyor.
Yağıyor, evet.
Bir de kar var. Hani işletmede kar, zarar tablosu.
Ha, kazanç.
Evet. Bunlar mesela birbirinden farklıdır.
Hı hı.
Bundan bahsediyoruz.
Hatta şey e, para anlamında olan kardaki A'nın üstünde bir işaret mi konuluyor?
Hı hı. Evet.
O ne işareti o?
İşte yumuşat, yumuşatma işareti.
Ha, peki.
Genel ve özel anlamlı sözcükler var bir de. E, genel ve özel anlamlı sözcükleri ben içeriğini okuyayım. Ondan sonra e, bir örnek soruyla tamamlayalım istersen. Genel ve özel anlam ifadesi sözcüklerin karşıladığı kavramın kav-, e, kapsamı ile ilgilidir. Bir sözcük kendi türünden birden fazla kavramı kapsıyorsa genel anlamlıdır. Aşağıda sıralaması genelden özele doğru gitmiştir. Mesela buna bir bakalım. Varlık, canlı, insan, sanatçı, yazar, kadın, kadın yazar, Halide Edip adı var. Anladın mı?
Evet.
Yani varlık çok genel, Halide adı, Edip adı var, e, özel.
Tek. Hı hı, özel.
Yani genelden özele doğru bir örnek verdik. Şimdi e, soru, e, sorumuzu soralım. Sen de cevapla.
Peki.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük en genel kap-, kapsamlıdır? A. Bu hayvanın en, en önemli özelliği çok hızlı koşan bir hayvan olmasıdır. B. Çiçeğini zamanlar sulayacağınız öğretmek için ona bilgi verdim. C. Köpek insanın en sadık ve en eski dostu olmuştur her zaman. D.
Evet.
Gezide bir kartal gördüm. Yükseklerden uçup av arayan. E. Öğrenciye soruyu doğru cevaplaması için biraz zaman tanıdım. Şimdi ben de sana biraz zaman tanıyacağım.
Peki hocam. Ben bir şunu bir çözeyim.
Evet.
A hocam.
A. Çünkü neden? Ee, değil mi? Bu genel bir anlam. Hayvandan bahsediyor. En, e, e, en genel kapsamı. Mesela B, B seçeneğinde çiçeği demiş. Ee, onun en, e, en geneli bitki. Bitkiden sonra çiçek geliyor.
Hı hı.
Mesela köpekte hayvan gene, geneli e, köpek, onun bir e, özele doğru gidiyor köpek. E, bu şekilde. Bir de nitel ve nicel anlamlı sözcükler var. Anlam arası ilişkili e, konumuzla alakalı. Bunda da bir şeyin sayılabilir ve ölçülebilir olması nicel.
Hı hı.
Ee, ben de işte, e, ortaokul öğrenciliğimde biraz karıştırıyordum ama artık karıştırmıyorum. Ona bir kendimce bir formül buldum. Fatih, sen bu konuyu karıştırmıyorsun zannedersem.
Evet.
Evet, bu konuda iyisin.
Hı hı.
Ve ölçülemez olup farklı özellikleriyle algılanmasına nite, nitelik deniliyor. Örneğin, e, örnek e, cümlemize bakalım. Büyük bir binanın yedinci katında oturuyorlardı. Bu nicel mi nitel mi büyük burada?
Ee, nicel.
Çünkü hani uzunluğunu ölçülebilir.
Hı hı, evet.
Nicel.
Evet.
E, büyük işler başarmalıyız Fatih.
Nitelik.
Nitelik. Çünkü e, hani onu gözlemleyemeyiz değil mi?
Bunu bir şey yapamazsın.
Kafamızda hani ne kadar büyük ölçemeyiz.
Ölçemeyiz, biçemeyiz.
Evet. Bu şekilde. Bir de somut ve somut anlamlı sözcükler var. Ondan sonra bitiyor zaten. Aslında e,
Evet, ondan sonra bitiyor.
e, somut ve soyut anlamlı sözcükleri de şöyle açıklayalım. Gelelim en son konumuz. Maddesel varlığı bulunan her şey somut, maddesel varlığı bulunmayan her şey de soyut. E, bunu din dersinde de görmüştük e, e, az çok.
Hı hı.
O zaman hemen örneğimizle pekiştirelim istersen. Öksürük, uzun, gürlemek bunlar nasıl? Yani öksürüğü duyabiliyorsun değil mi? Ben öksürsem sen duyabiliyorsun.
Hı hı.
Bu somut değil mi? Peki zenginlik, üzüntü, iyilik bunlar?
Soyutluk.
Evet. Teşekkür ederiz. Dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Beğendin mi?
Görüşürüz. Güzeldi.
Güzel miydi?